Menderes Gümüşdal merhaba.
Merhaba.
Bu haftaki konumuz bireysel antrenman ya da bir başka deyişle personal training. Bireysel antrenman nedir? Personal training nedir? Neden bu kadar revaçta bu son dönemde?
Son yıllarda basketbolumuzun düzeyinden dolayı ortaya çıkmış yeni bir antrenman türü. Özel antrenman bir çocuğun eksik olduğu noktaların birebir öğretilerek geliştirilmesi demek. Bu çok uzun yıllardan beri Amerika'da olan bir antrenman tipi olmasına rağmen ülkemizde son yıllarda revaçta. Bunun sebebi de son yıllarda bizim ülkemizdeki basketbol eğitiminin karakteristik olarak çok büyük bir değişiklik göstermesi. Karakteristik olarak büyük bir değişiklik göstermek ne demek diye işin içine girersek, bir, eski zamanda antrenmanlarımız haftanın tümünü sabah ve akşamı kapsıyordu. Hatta büyük, iyi kulüplerde bu günlerde de aynı şekilde devam ediyor. Ama bunun haricinde takım sayısının artması, spor okulu eğitim tarzının tüm Türkiye'ye yayılması, yani haftada iki gün, üç günlük antrenman yapılması dolayısıyla çocukların birçok konuda eksik ve yetersiz gelişmesine sebep oldu. E bunu gören veliler de çocuklarının ileride basketbol konusunda oyuncu olmasa bile iyi birer basketbol oyuncusu olabilmesi ve basketboldan bir şeyler kazanabilmesi için çocuklarını bu konuda eğitmek ihtiyacı hissettiler ve böylece yepyeni bir e, para kazanma yöntemi doğdu veya yepyeni bir meslek doğdu ülkemizde de.
Peki eskiden e, antrenman yoğunluğu fazlaydı diyorsun ama şimdi maç yoğunluğu fazla olduğu için antrenman yoğunluğunun düşmüş olma durumu olabilir mi?
Hayır, çünkü bizim altyapıda çalıştığımız dönemlerde bir küçük takımın bile, büyük illerdekinden bahsediyorum, küçük takımın bile yaptığı antrenman maç sayısı yıllık bazda yetmişi yetmiş beşi buluyordu. Şimdi o kadar maç yapılmıyor zaten. Şu an yirmi beş otuz maçta lig bitiyor. Yani eskiye göre maç sayısı daha da azaldı. Ligler çoğaldı. Eskiden bir Gençler Ligi varken şimdi Gençler Ligi var. Onun altında normal e, B G L yani Basketbol Gençler Ligi, Normal Gençler Ligi, onun altında bunların A, B, C kategorileri diye kategorileri, bir de bunun yanına özel turnuvalar ortaya çıktı. Buna rağmen daha hala eski maç sayısına yetişilemiyor. E, okullar eskiden işe çok ciddi bakarken artık maç yapmamak için ellerinden geleni yapıyorlar. E, öyle olunca milli eğitimdeki maç sayıları da çok düştü. Dolayısıyla çocukların yıl içinde oynadıkları maç e, sayıları diplere geldi. Eskiden iki jenerasyon bir arada oynarken, mesela bu seneye göre söylersek iki bin dört iki bin beş Genç Ligi oynuyordu. Şimdi iki bin dörtün ligi ayrı, iki bin beşin ligi ayrı, iki bin altının, iki bin yedinin ligi ayrı veya hepsi ayrı demesem de hepsi e, ayrı takımlarla oynuyorlar. Ama biz öyle bir e, şey yapıyoruz ki, öyle bir antrenmanlar yapıyoruz ki o dönemde sabahleyin çocuk iki saat çalışıyordu. Mesela akşam öğleden sonra iki saat çalışıyor. Haftanın üç gün kesinlikle bireysel fundamental çalışılıyordu. Şimdi bireysel fundamental antrenmanları tamamen bitti. Daha çok takım, takım antrenmanları bile çocukların basketbol e, yeteneğini geliştirecek bir sisteme dönüşemedi. Çok gerilerde kaldı. E bu da çocukların oldukça geride kalmasına sebep oluyor. Ve artık biliyorsun son zamanlarda yurt dışına gitmek isteyen çok fazla oyuncu var. E bunların iyi bir fundamental'la yurt dışına gitmeleri aldıkları bursu çok etkiliyor. E veliler de bunların sonucunda çocuklarını aynı derslerdeki gibi özel ders yaptırtma kararları aldı ve bununla ilgili işte ben özel antrenörüm diyen herkese çocuklarını emanet etmeye başladılar.
Kaç yaşında başlaması gerekiyor özel antrenmanların bu dönemde? Normalde kaç yaşında, bu dönemde kaç yaşında başlaması lazım?
Valla aslında bizim ülkemiz şartlarında sorarsak bana göre basket, özel antrenman aldıracaksa veliler basketbola ilk başlayan yıllarda aldırmalı. Bu işi bilen, doğru yapan insanlardan aldırmalı. Çünkü ilk başlarda çocuğa, daha önceki programlarımızda anlatmıştık biliyorsun. İlk başlarda çocuğa yanlış öğretildiği anda onun düzeltilmesi o kadar zor oluyor ki. Ama eksik gidermek veyahut da önümüzdeki sezona daha iyi hazırlamak istiyorlarsa o zaman bir yaş sınırı yok. Yani A takımın son yılını oynayan oyuncu bile personal training alabilir ki zaten alıyor. Bu arada personal training iki tip var biliyorsun. Bir teknik, bir de kondisyon ve kuvvet gelişimi ile alakalı personal training yapıyor insanlar. E o nedenle yani her yaş grubu için personal training alınabilir ama esas özellikle üzerine basa basa söylüyorum, sıfır on yaş arasındaki grubun alması personal training'i, hareketleri doğru öğrenmesi, doğru öğretilmesi ve kendine güvenin çok daha iyi olması açısından çok daha önemli.
O zaman personal training'in bir bölümünde çocuklar bir şeyler öğrenebilir. Diğer bir süreçten sonra, yani belli bir yaştan sonra da öğrenmeden çok var olan yeteneklere bir şeyler ekleyebilir. Fundamental olarak konuşuyorum.
Kesinlikle dediğinde haklısın. Şimdi şunu birazcık açarsam. Yeni başlamış bir çocuğa personal training eğer aldırırsa veli, özel antrenman, kulüpte yapmadığı, öğrenmediği şeyleri yapacaktır. Çünkü o yaştaki çocuk genellikle oyun çocuğu olduğu için kulüpte bunun daha çok eğlenceli aktiviteler olarak gider. Ama bireysel bazdaki gelişimini, yani o nefes öğrenimini, sıçrama öğrenimini, düşme öğrenimini, koşma öğrenimini veya basit teknik, basketbol tekniği öğrenimini ancak, ancak ve ancak gerçekten e, bu işi iyi bilen e, bireysel antrenman koçlarından öğrenebilir. Ama bunun diğerinde mesela yıldız takım yaşındaki bir oyuncu gelmiş, yıldız takımda çocuk var ama sol eli çok kuvvetsiz veyahut şutunda mekanik problemi var. İşte oralara geldiğinde de bu sefer bunları veyahut oyun okumayı veyahut arkadaşlarıyla paslaşmayı, pas verirken neleri daha hangi pasa, hangi duruma nasıl bir pas vermesi gerektiğini falan ancak bunları personal training'de öğrenebilir. Personal training'in tekniğini de aslında ikiye ayırmamız gerekiyor. Bir, sahada fiziksel olarak düşünelim. Bir de mental. Yani videosuyla, anlatımıyla çocuğun yaptığı hareketlerin veya yapması gereken hareketlerin gösterimiyle personal training'in çok iyi olacağını düşünüyorum ben. Bunun dışında da mesela bir üst gruba gidersek A takım yaşındaki oyuncuya sezonu bitti. Bir hafta on gün ki mutlaka tatil yapması gerekir ama on günü geçmemeli. on günden sonra önümüzdeki sezona onu hazırlamak. E bu da onun hem iyi bir şekilde sezona girmesine hem de her türlü sakatlıktan korunmasına neden olacaktır. Aslında her yaş için bakarsak mantıksal açıdan personal training çok değerli bir şey. Mutlaka her oyuncunun, mutlaka her oyuncunun, tabii bu bir maddi külfettir. Bu maddi külfeti karşılayabilecek e, derecede olan her oyuncunun personal training'i yapması gerekir diye düşünüyorum. Bunun haricinde ise e, bazı oyuncularımızın gücü de yetmeyebilir. Bu çocuklar da iyi oyuncu olabilir. İşte o zaman da bizim dönemimizde olduğu gibi bizim altyapı antrenörlüğümüzde o takımın koçlarının o beş boş sezonu bu çocuklara göre ayarlaması lazım. Onlara özel antrenman yaptırtması lazım. Veya antrenmanlardan önce birer saat erken onları çağırıp onlarla özel çalışması lazım. Aynı geçmişte olduğu gibi.
Şimdi geçmişten günümüze şöyle bir fark var yalnız, artık antrenörlerin de senin programın başında söylediğin gibi bir sektör olarak, bir meslek olarak gördüğünü düşünürsek, kulüplerle antrenörler arasında bu bireysel antrenman düzenlemesi konusunda da sıkıntılar yaşanabiliyor. Maddi konular vesaire durumlarından dolayı.
Özellikle bu maddi konuların üzerine basıyorum çünkü personal training aileye ciddi bir yük. Ama dünyaya baktığın zaman dünyanın her yerinde bu böyle. Yani bugün çocuğunuzu bir haftalık bir N B A oyuncusunun kampına gönderiyor olsanız üç bin beş yüz dört bin dolar ödemek zorundasınız. dört bin dolar dediğiniz şey kırk bin lira ve bu sadece kamp parası. Bizde bunun onda biri yıllık bazda, aylık bazda yaptığınızda onda biri veya onda bir buçuğu gibi bir rakama tekamül ediyor. Yani Türkiye'de personal training gerçekten yurt dışına göre çok ucuz. Tabii bunun en önemli nedeni de liyakat sahibi koçların, yani bunları gerçekten iyi bilen ve çocuğa iyi öğretebilecek olan koçların bu işe çok fazla el atmamasından kaynaklanıyor. Personal training'e baktığınız zaman gencecik antrenörler, hadi ben personal training yaptırıyorum diyorum ama bunun ne bir eğitimi var veya ne de daha önce bununla ilgili antrenöründen ciddi bir eğitim almış. Zaten basketbol e, antrenörlüğü olarak belki lisansı bile olmayan piyasada bir sürü personal training antrenörü var.
E bu da velinin hem zaman kaybına hem de maddi kaybına neden oluyor. Çünkü gene söylüyorum, hele ki bu dönemde bu para aile için çok değerli bir para. Yani bu paranın karşılığını verebilecek insanlarla özel antrenman yapılmalı. Geçmişin, çocuğun geçmişine veya antrenörün geçmişine çok iyi bakılmalı. Bu ne verebilir? Tamam, hareketi göstermeyi genç antrenörler yapabilir ama o hareketlerdeki küçük ayrıntıları veyahut o şutlardaki minik bozuklukları, mekanik bozukluklarını, sıçramadaki hatayı, top beklemedeki hatayı, işte bunları maalesef gören bir gözün düzeltmesi gerekiyor. Buna da dikkat edilmesi gerekiyor. E, veliler de bu işin başarılı olmasını istiyorlarsa nasıl çocuğun okulunu seçerken dikkat ediyorlar, bunu yaparken de dikkat etmeleri lazım. Tabii şimdi hiçbir koç ben oyuncuma yanlış öğretiyorum veya eksik öğrettiğimi kabul etme ihtimali sıfır. Bu nedenle bir, antrenör, bir oyuncusunun gidip de birinden özel antrenman alması sanki o koçu aşağılamak gibi geliyor veya o kulübün idmanının yetersiz olduğunu ortaya çıkarmak gibi geliyor. Ama aslında böyle düşünmemeleri gerekiyor. Ama bunun da böyle düşünmemeleri için o personal training yapan o oyuncunun, antrenörün mutlaka o çocuğun kulübünü arayıp koçuyla birebir iletişime geçmesi lazım. İşte ne bileyim, Menderes koç, ben senin takımından bir tane çocukla özel antrenman yapıyorum. Bu özel antrenmanda özellikle senin istediğin şeyler var mı? Senin yanlış gördüğün. Sen o çocuğu bir kere seyrediyorsun, koç yıllardır onu seyrediyor. Onu aşağılamadan koç burayı daha iyi hale getirelim. Daha iyi hale getirirsek senin için de çok iyi olur. Bu çocuğu senin işte istediğin veya buna gelecekte daha iyi yapabileceği bir yerlere doğru yönlendirelim diyerek koçun da kalbini kazanmak ya da kulübe de söyleyerek kulübün de kaz- kalbini kazanmak çok önemli. Belki böyle bir şey yaparlarsa ileride de o takımdaki birçok oyuncuyu gönderebilirler. Derler ki mesela işte diyelim ki X koç, bak bu X koç oldukça iyi öğretiyor. Biz daha önce bunları yaptık ve ondan çok memnun kaldık. Hakikaten işine değer veriyor, doğru yapıyor. Siz de ona gidebilirsiniz gibi yönlendirme yapabilirler. Bu da çok önemli bir şey olur. Yani hem kulüplerin işte o acaba biz yanlış mı öğretiyoruz ya da antrenörün ben eksik mi öğrettim düşüncesine girmemeleri hem de personal coach'un onlarla aralarının iyi olmasını sağlayacak.
Kulüplerde son dönemde e, ayrıca kadrolu olarak bireysel antrenman veren antrenör uygulamasına da başladı.
Evet, bu son dönemde ilk olarak Karşıyaka ile başlayan bu uygulama şu an Tofaş'la da devam ediyor. Tofaş'ın dışında yanlış hatırlamıyorsam Fenerbahçe'de devam ediyor. Beşiktaş'ta var mı onu bilmiyorum net olarak ama Fikret'le birlikte Galatasaray'da da bunun olacağını düşünüyorum. E, Darüşşafaka'da yeni Mustafa ile birlikte böyle bir akımın içine girdi. Yani böyle bir şey başladı ülkede. Per, e, bireysel gelişim üzerine veya fundamental koçu dediğimiz koçlar yavaş yavaş görev almaya başladı. Lakin üstüne basa basa duruyorum. Şu an ülkemiz şartlarında takım antrenörlerinin aldığı maaş maalesef geçinmenin çok altında. Bir takımın beş altı takım haricindeki diğer takımların artı bir de ekstra fundamental koçu tutmalarının ihtimali yok. İlk programımızda bahsettiğimiz gibi bir sürü takımın zaten altyapısı yok. Niye altyapıya bir de fundamental koçu tutsun ki bu adamlar? Ne öyle bir hedefleri, ne öyle bir istekleri, ne de öyle bir amaçları var bunlar. Yok yani adam diyor ki ben bir altyapıya yirmi bin lira harcayayım da altyapı, altyapı bundan idare etsin. Yani o kadar altyapıyla alakalı o kadar çirkin düşüncelere sahip takımlar var ki ülkemizde altyapının A'sını bile duymak istemeyen yöneticiler var. Bugün bir İspanya'ya gidin, bir Almanya'ya gidin, bir Yugoslavya'ya gidin. Altyapının A takımdan çok daha değerli olduğunu göreceksiniz. Hele altyapıdan yukarıya bir antrenör oyuncu çıkarttığı zaman adamın nasıl onore olduğunu, olduğunu veya onore edildiğini göreceksin. Ama bizim ülkemizde böyle bir şans yok. E, böyle bir şans olmayınca ben antrenörlerle çok içli dışlı olduğum için şunu çok net biliyorum. Abi bunlar için mi çalışacağım diyorlar bana. Üç kuruş para veriyorlar diyorlar. Yapmadığımız iş kalmadı. Salon temizliği de yapıyoruz diyor mesela. E, oyuncu bakıcılığı da yapıyoruz. Okullarını da biz izliyoruz bilmem neyi de hep bunları anlatıyorum. Sizin zaten tek işiniz antrenörlük değil. Alt, altyapı antrenörlüğü budur. Altyapı antrenörlüğü bir çocuğun babası olur, abisi olur, öğretmeni olur, arkadaşı olur, bankası olur, gerekirse parasından verir, gerekirse lokantası olur, yemeğini yedirir. Yani altyapı antrenörü bu demek zaten. Ama bu tip altyapı antrenörleri olanlar da var. Böyle antrenör olanlar da var ama onları da maalesef işte bu tip sonuçlardan kaybediyoruz. Adam üç x para alıyor. Aldığı parayı ailesini mi geçindirsin? Kendi mi bir yerlere gitsin, eğlensin? Veyahut bu dediklerimizi mi yapsın? Ben on senedir altyapıda çalışıp da bir hafta tatile gidemeyen antrenörler tanıyorum. Yani öyle bir maddi gelirleri yok çocukların ve bunlar iyi antrenörler. Yani burada hem tabii kulüplere çok ciddi bir iş düşüyor hem de velilere. Gerekiyorsa ilk gün söylediğimden beri maddi gücü yetersiz olan kulüplerin tüm altyapı giderlerini o kulübün velileri karşılamalı. Sonuçta bu bir eğitim. Çocuğuna eğitim ve bu eğitimin bir karşılığı olmalı. Bu karşılık da verilmeli. Nasıl Avrupa'nın yüzde doksan dokuz ülkesinde, Amerika'da bu şekilde ise bu aynen böyle verilmeli. Bu ülke, bizim ülkemize de bunun gireceğini çok yakında zannediyorum. Spor okullarıyla başladı da ama sorgulama başlamadı spor okullarında. Anne çocuğunu getiriyor, baba çocuğunu getiriyor, bırakıyor. Çocuk antrenmanı yapıyor, gidiyor. Hayır, ne öğrendi, ne yapıldı? Bu tip sorgulama başlamadı maalesef. Tek sorulan benim oğlum niye az oynuyor? E senin oğlun ne öğrendi, ne öğretildi sormuyorsun ama sonucunu soruyorsun direkt.
E, bireysel antrenörlük için sanıyorum Basketbol Federasyonu'nun bir ayrıca sertifika programı vardı. Uygulandı bir kere sanıyorum.
Evet, aslında bu yıl da yapılacaktı ama pandemiden dolayı yapılmadı.
Bireysel antrenman veya fundamental antrenörü basketbol takımında ciddi anlamda bulundurulma ihtiyacı hissettiği için federasyon da bu konuda bir eğitim programı izledi. İlk program yapıldı. Sertifikalarını alan antrenörler devam ettiler. Ama bu yeterli mi? Bence bu yeterli değil. Bak geçen şeyde de söyledim. Bu tip antrenörleri ve yetenekli olanları, yabancı dil olanları federasyon bir araya getirip ya Yugoslavya, ya Ukrayna, ya Slovenya, Slovakya, efendime söyleyeyim Fransa gerekiyor ki Fransa son yıllarda inanılmaz bir altyapı hata yaptı ve bizi solladı gitti. Ee, özellikle Amerika'ya gönderilmeli. Konuşulmalı orada çünkü okullarda kalabiliyorsunuz, yemeğini yiyebiliyorsunuz. Yani illa de gidip beş yıldızlı otelde kalınmayacak kardeşim. İnsanlar kamp yaptıkları yerde de kalmayı öğrensinler. Çok da rahat olmak doğru bir şey değil. Gitsinler o insanlarla bir arada yaşamayı öğrensinler. Neler çalışılıyor, tüm gün programlar nasıl yapılıyor, bunları öğrensinler. Bir zamanlar Five Star kampı vardı Türkiye'ye. Onu üç dört kere getirdik biliyorsun. Türkiye'de bu çalışmalar yapıldı. Gitsinler bunları görsünler. Artık önlerinde bir e, o, örnek alabilecekleri bir sistem yok. Bunu oturtmaları lazım. Ve buna da en önemli yer federasyon. Yeni federasyonun kim olacağını bilmiyorum. Yani kim olursa başarılar diliyorum hepsine ama lütfen bu konuda antrenör eğitimine, uluslararası antrenör eğitimine değer versin. İki tane, üç tane veyahut da onun bunun tanıdığı değil. Gerçekten kendine değer veren antrenörleri e, göndersinler. Ya da bir yarışma yapsınlar, ne bileyim o yarışma sonucunda çıkarsınlar ama mutlaka her yıl kırk elli tane antrenörleri göndermeleri gerekiyor. Buna sponsor olacak bir sürü firma da vardır Türkiye'de. Alt tarafı yol paralarını verecekler. Çok da büyük, fazla bir gider değil.
Bireysel antrenörlüğün Türkiye'deki durumu nasıl şu an net olarak senin gördüğün, ki az çok değindin hani kimler antrenman veriyor, kimler vermiyor gibi, ama senin gözünden tam olarak nasıl e, resim?
Vallahi yani bir örnek vermeye çalıştım, aklıma örnek gelmedi. Aslında bireysel antrenörlüğün şu anki durumu bana göre çok ciddi anlamda kötü. İşini iyi yapan arkadaşlara saygı duyuyorum. Hakikaten e, çok iyi yapanlar da var ama şu an ülkede on tane çok iyi yapan varsa belki bin tane bunu dibe vurduran insan var. Bir takımın antrenörü çocuğu çalıştırıyor. Veli geliyor diyor ki ona, koç biz sizden bir de özel antrenman istiyoruz. Ya bu ne ahlaki açıdan doğru ne de sportif açıdan doğru. Senin çocuğuna takımda bile bir yararı olmayan bir adam özel antrenmanda senin çocuğuna ne verebilir? Ya da gencecik bir çocuk mesela tanıyor. Ben basketbolda oynamış. Ben çocuğu ben diyor bireysel antrenörlük yapacağım. Çıkıyor. Kardeşim sen topun tutulduğunu nasıl bilmiyorsun? Driblingin başlangıcını bilmiyorsun. Şut nasıl düzeltilir bilmiyorsun. Şut nasıl öğretilir bilmiyorsun.
Pas nasıl verdirilir bilmiyorsun. Oyun okuma nedir bilmiyorsun ki kendin bunu da yapmamışsın. Sen diyorsun ki ben bireysel antrenör olacağım. Yapma, yapma. Hem çocuğu hem veliyi olaydan soğutma. üç ay sonra veli zaten sorgulamıyor. Ya benim çocuğum öğrendi mi, bir şeyler yapabiliyor mu diye bunu sorgulamıyor. Sorgulamadığı için de çocuk öğrendi zannediyor. Takıma bir çıkıyor çocuk, Allah mahvolmuş. Bir de mesela bireysel antrenmanda özellikle söylediğim, söylediğim her yerde söylediğim bir şey var. Üzerine basa basa gideyim. Bireysel antrenman, kuvvet antrenmanda birebir olabilir. Ama fundamental antrenmanında birebir olma ihtimali yoktur. O çocuğa bir şeyler öğretiyorsunuz. O çocuğun takibini antrenmanında, maçında yapıyorsanız bir nebze kabul. Ama yapmıyorsanız o öğrettiğiniz hareketi bu çocuğa pekiştirmeniz lazım. Pekiştirmek ne demek? Bu çocuğun o hareketi bire birde, ikiye ikide, üçe üç, dörde dört ve beşe beşte uygulayabildiğini görmeniz lazım. Bana göre iyi bir bireysel antrenman dört kişiyle, en iyisi dört kişiyle gerçekleşir. Tamam, ilk öğretimlerinde çocuğa bire sıfır alabilirsin yanında, sen öğretebilirsin tutmayı, atmayı bilmem ne, ama bunun esas basketbola uyarlanması bölümünde bu çocuğun her an yanında değilsen o zaman kesinlikle sahada birileriyle birebir oynatmalısın. Hem savunmada hem hücumda bireysel antrenman e, düşünürsek iki tarafında çocuğun ilerletmelisin. Bunları yaptığın zaman bireysel antrenman gerçek bireysel antrenmana ulaşacaktır.
O zaman bundan bir bölüm daha çekelim ki başka e, bu tarz antrenman veren arkadaşları da hocalarımızı da konuk edelim.
Bu düşüncen çok iyi olur. Şöyle, e, üçüncü programımızı bitiriyoruz bugün. Üçüncü programda da hani ilk günden beri diyorum ya, hep böyle bir ya farklı bir fikir de olsun, aynı fikir bile olsa sonra fikir içindeki küçük çatışmalar olabilir. Yani insanlar koçlar arasındaki farkı da görsün ve iyi olan şeylerin de ortak düşüncede olduğunu görsünler. Bununla ilgili bence de bir programımızı daha yapalım. Bir programımıza e, bu işle alakalı Türkiye'de bu işi iyi yapan birkaç tane meslektaşımızı da davet edelim derim. Onlarla birlikte bir de bu konuyu irdeleyelim. Veliler için bence biraz daha aydınlatıcı olacaktır.
Menderes Gümüşdal, teşekkürler. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle.
Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle de çok mu programlarımız böyle ciddi olmaya başladı? Ben çok esprili konuşan bir insan olmama rağmen bu programlarda hiç gülemiyoruz gibi. Hep ciddi konular oluyor. Biraz da konuları insanların da böyle mutlu edici hale getirmek mi lazım acaba? Bilemiyorum. Ne diyorsun?
Senden ötürü.
<laughs>